Vay, bu piknik harika görünüyor kızlar. Öz çekim zamanı. Ah hayır, ne oldu? Vay, uyuyan güzel sadece şekerleme yapıyor. Ama robot Pamuk Prenses o kadar iyi görünmüyor. Bir problem var, o farklı görünüyor. Ah hayır, robot Pamuk Prenses çıldırdı. Koş Pamuk Prenses, o tam arkanda. Bunu yapabilirsin. Ona neredeyse yakalanıyordun. Uyan uyuyan güzel. Pamuk Prenses'in başı dertte. Ona yardım etmelisin. Harika fikir uyuyan güzel. Dikkatini çek. Koş Pamuk Prenses. Kaç, şimdi dikkati dağıldı. Peki şimdi ne yapacaksın uyuyan güzel? Ah hayır, işte yine oldu. Robot Pamuk Prenses'e benziyor. O normale döndü. Uyuyan güzel yapabilirsin. Gözlerini zar zor açık tutuyorsun. Oh. Sanırım yatma vakti geldi Aurora. İyi düşündün Aurora. Gece susayabilirsin. Ve yanında Glary perisi. Dinlen Aurora. Uyumakta zorlanıyorsun ha? Bezelye mi? Sen yatakta yemek yemeyi sevmezsin. Şimdi her şey mükemmel oldu. Bardağında su, yastığın, bebeğin. İyi geceler Aurora. Ses geliyor. Küçük deniz kızının odasından. Wow! Bazıları eğleniyor. Sen ve gulup gulup. Kim olabilir ki bu saatte? İçeri gel. Ne haber Aurora? Ups! Müzik yapmak için biraz geç oldu, üzgünüm. Sonunda sessizlik.
Yine mi şu küçük deniz kızı? Gulup gulup'un atlayışlarını saymak uyumana yardımcı olacak değil mi Carol? Gürültü yok, şarkı yok, sayım yok. Çok daha iyi. Üçüncüye uzanıyorsun. Bu ne? Aa, bu durumda. Harika ritim. Dünyanın en iyi kampçısının kim olduğunu öğrenmek için yarışacağız. Başlamak üzere. Bugünkü yarışmacılarımız kırmızı başlıklı kız ve kül kedisi. Ve jürimiz olarak adil ve kibar Pamuk Prenses. İlk mücadelemiz en hızlı şekilde çadırı kurmak. Hazır mısınız kızlar? Yarışmacılarımız çok çalışıyor. Görünüşe göre bir kazanan var. Ve kazanan kırmızı başlıklı. Sıradaki görevimiz kamp ateşinde en iyi marshmallow'u pişirmek. Evet, hazır, başla. Tamam, kabul ediyorum. Bu dünyadaki en heyecanlı mücadele olmayabilir. Ne? Kırmızı başlıklının arkasında bir şey mi var? Ah hayır. Marshmallow'unu yaktın. Kül kedisi ikinci mücadeleyi kazandı. Ve üçüncü son meydan okuma olacak. Çilek toplamak. Sonra da elmalar. En çok kim toplarsa turnuvayı o kazanır. Evet, hazır, başla. Bu kurt mu? O uluyan sen miydin? Bu çok kötü. Oh. Zavallı kırmızı başlıklı. Kazanan kırmızı başlıklı. Dünyanın en iyi kampçısı. Wow, küçük kırmızı başlıklı kız scooter'da eğleniyor. Değil mi Alice?
Wow! Çok havalı. Kırmızı başlıklı kız. Alice merak ediyor. Scooter'ını biraz ödünç alabilir mi? Hadi ama kırmızı başlıklı. Sen zaten bugün tüm paketlerini teslim ettin. Ve Alice sana yarın scooter'ını problemsiz geri getirecek. Sen de işine geri dönersin. Gerçekten harika değil mi? Alice ekstra dikkatli olacak. Kırmızı başlıklı kız merak etme. Çok eğlenceli. Wow! Ne hareket ama. Hey! Oh, hayır. İyi misin Alice? Görünen o ki bir şeyi yok. Ah hayır, scooter mahvoldu. Ve kırmızı başlıklının ihtiyacı var yarın. Paketleri teslim edecek. Belle, yardımına ihtiyacımız var. Alice kazayla kırmızı başlıklının scooter'ını kırdı. Düzeltebilir misin lütfen? Harika. İngiliz anahtarı. Far. Çekiç. Bu da ne? Ah? Belle, sen bir dahisin. İşte tam zamanında buradayız kırmızı başlıklı. Kaskını unutma. Ha, bu düğme ne? Scooter'ın şimdi ne kadar havalı kırmızı başlıklı. Hoşça kal. Merhaba Rapunzel. Wow, saçların çok güzel görünüyor. Çok güzel. Ah! Neydi o? Haklısın, muhtemelen bir şey değildir. Rapunzel. Sanırım bu bir pire. Ah! Ah, çok zekice Rapunzel. Şimdi yine süper güzelsin. Sorun çözüldü. Aa, kesinlikle pire var sanıyorum. Banyo zamanını atlıyor musun? Onlardan kurtulmalısın. Görünüşe göre gittiler. Daha da kötüye gidiyor. Ama nereden geliyorlar? Aferin Rapunzel. Su ve sabunla pirelerden eser kalmayacak. Ve iyi haber şu ki tekrardan saçını rahatça tarayabileceksin. Görünüşe göre bu sonuncusuydu.
Fırçan mı? Birkaç saniye önce buradaydı. Şimdi nerede? Bu tuhaf. Ayak izi. Belki biri fırçanı almıştır. Ayak izlerini takip edelim. Ayak izleri bizi oraya götürecek. Beast'in yatak odası. Sorun ne Rapunzel? Ha? Senin saç fırçanı kullanan Beast'miş. Ve pireyle doldurmuş. Buna bir son verelim. Evet Rapunzel, fırçala güzelce. Beast'i tamamen temizle. Belle ve Beast, hadi parkta oynayalım. Wow! Bu kadar büyük bir kaydırak daha önce hiç görmedim. Gitmek ister misin büyük kaydırağa Beast? Tamam, bu da eğlenceli görünüyor. Ama bence Belle... En azından biriniz iyi vakit geçiriyor. Kaydırakta olmayı tercih ederdin ha? Beast, sen zaten istediğin yerde oynuyorsun. Şimdi Belle'in seçim zamanı. Bu çok sıkıcı. Çok havalı. Ah hayır, iyi misin Belle? Bu oyunlardan sıkılmışa benziyor. Beast'le oynamaya devam etmek istemiyor musun? Zavallı Beast. Çok korkmuş görünüyor. Hadi Beast. Söz veriyorum eğlenceli olacak. Yapabilirsin Beast. Belle'e güvenebilirsin. <laughs> Aferin. Peki Beast, beğendin mi? Onu sevdi. Atıştırmalık mı arıyorsun Alice? Aa, karnın kadar boş. Sen de Pamuk Prenses'in pizza yapmasına yardım eder misin? Birlikte lezzetli bir yemek hazırlayabilirsiniz.
Kızlar tartışmayı kesin. Bunu halletmenin tek yolu var. Her biriniz birer pizza yapacaksınız. Bir pizza yarışması olacak. Evet, hazır. Başla. Domates ya da çilek fark etmez. Pizzada önemli olan nedir? Tabanın kırmızı olması. Peynir zamanı. Ups, ama bu peynir bölünmüş. Bekle Pamuk Prenses. Alice o parçaları istiyor. Miau. Sonraki adım ne Pamuk Prenses? Nasıl da lezzetli sebzeler. Ya da her ne koyarsan öyle. Mükemmel görünüyor Pamuk Prenses. Çok yaratıcı Alice. Ve şimdi kızlar, pişirme zamanı. Her iki pizza da nefis görünüyor. Diyorlar ki beni ye. Alice, ister misin? Pamuk Prenses'in pizzasını denedin mi? Lezzetli. Hadi Pamuk Prenses, biraz ısırmaktan zarar gelmez. Hoşuna gitti mi? Gördün mü Pamuk Prenses? Eninde sonunda Alice'in yarattığı şeyi de sevdin. Ne kadar şık bir restoran değil mi Aurora? Ama garson nerede? İşte geldi Robin Hood. Karar veremiyorsun değil mi? Aurora için balık. Bekle Robin. Aurora fikrini değiştirdi. Hayır bekle. Aslında o diğerini tercih ediyor. Şef, Aurora'nın siparişi evin çorbası. Uyan uyuyan güzel. Nefis görünüyor. Çok havalısın Aurora. Ah hayır, dilini mi yaktın? Garson, görünüşe göre Aurora dilini yaktı. Bunu halledebilir misin Kar Kraliçesi? İyi numara. İşte ağız yakmayan bir çorba geliyor.
Uh-oh, hala çok sıcak. Kar kraliçesi, daha çok soğutman gerek. Harika kar kraliçesi, elbette şimdi hoşuna gidecek. Sanki şimdi fazla mı soğuk oldu? Öyle değil mi Aurora? O hoşuna gitti. Çorbalı dondurma. Geldiler. Küçük deniz kızının pijama partisine hoş geldiniz. Ne getirdiniz kızlar? Kırmızı başlıklı kız şeker getirdi. Uyuyan güzel de makyaj çantası getirdi. Bu şimdiye kadarki en iyi pijama partisi olacak. Çak bir beşlik uyuyan güzel. Uyuyan güzel. Kızlar makyajlarını yapıyorlar. Oo, harika görünüyorsun kırmızı başlıklı kız. O çekici uyuyan güzel değil mi? Meşgul görünüyor. Dans etme zamanı. Yaşasın harika hareketler. Hadi kırmızı başlıklı kız. Uyuyan güzel bunu beğendi gibi görünüyor. Ne? Çok kaba. Telefonu bırakmıyor. Savaş! Yastık savaşı! Telefonu bırak çabuk. Bu komik bir resim. Oh, çok eğleniyorlar. Ama seni özlüyorlar. Ah kızlar. Yastık savaşı! Şimdiye kadarki en iyi pijama partisi. Film gecesi. Çok eğlenceli olacak Rapunzel. Aa, ürkütücü bir film mi izliyorsun? Örümcek! Aa! Rapunzel, cesur olmalısın. Aklımdan geçen bu değildi ama. Hadi gidelim. Örümcek nerede? Uh-oh, buldum.
Ucuz atlattık. İşte burada. İyi fikir. Şu örümceği yakalayalım. Gürültü yapmayın. Evet, aferin. Şimdi filmi izleyelim. Koş Rapunzel, koş. Dikkat et Beast, buralarda bir örümcek var. İşte burada. Hayır Beast, serbest bırakma. Örümcekten korkmuyor musun? Hayır, bekle. Örümceğe sakın sıkma onu. Aa, bak ne kadar da şirin. Sadece seninle film izlemek istiyor. Hey, peki ya küçük örümcek? Nefis!